Hoş görmüşüm. Hoş gördük. Hoş gördük, eyvallah. Eyvallah. Hoş gördük, sağ olun. Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoş gördük. Oturun, oturun. Oturun. Eyvallah. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Hoş gördük. Hoş gördük, hoş gördük.
Bizim için dediklerinizi işittik Ertuğrul Bey.
Bizi Ares'in zulmünden kurtardın.
Reziller. Nasıl da yalakalık ediyorlar.
Haneye ekmek götürür olduk. Tanrı seni korusun Ertuğrul Bey.
Bu bizim için son fırsat. Onu ya şimdi öldüreceğiz ya da hiç.
Ya şerefimizle öleceğiz ya da bu Türklerin kılıçlarının altında esir olacağız.
Gayrı sizler bizim komşumuz, ahalimizsiniz. Yeri gelir üzüntümüzü, yeri gelir sevincimizi paylaşırız sizlerle. Nasıl ki bizler dinimizin hakkı için adil olmak için çaba gösterirsek, sizler de dirheminizle, terazinizle aynı çabayı gösteresiniz. Gösteresiniz ki başımızın üstünde yeriniz olsun.
Usta, bu çanta kaç altın? Bu çantayı anama, bunu da neneme alacağım.
Sen Ertuğrul Bey'in oğlusun. Senden altın almayız.
Olmaz, hakkın neyse o.
İki çanta alırsan sana indirim yaparım o vakit.
O vakit olur Gündüz Bey'im. Hem pazarlık da sünnettir.
Eyvallah. Hoş gördük. Hoş gördük. Hayırdır Gündüz'üm?
Müsaaden olursa baba, bu çantayı anama, bunu da neneme almak isterim.
Ey maşallah. Ananla neneni düşünürsün ha? İyi o vakit. Ne kadardır o iki çanta?
Beyim lafı mı olur? Esnafa ve ahaliye bunca yardımınız dokundu. Sizden nasıl bir şey isterim?
Ustalığının hakkı neyse onu vermek bana düşer. Kaç altındır?
Oğlun da öyle dedi. İyi terbiye etmişsin. Bu iki çanta için 3 altın yeter Ertuğrul Bey.
Eyvallah.
Affetmeyin.
Zalime merhamet, mazluma zulümdür. Aferin benim yiğidime. Gel bakayım. Aferin sana. Abdurrahman, toplayın bu leşleri.
Buyruk sizdedir beyim.